Arkadaşlar herkese selam. Bildiğiniz üzere halk eğitimlerde ve diğer kurumlarda çalışan usta öğreticilerin önemli bir kısmının ücreti yatmadı. Bu ücretlerinin gecikmesi sebebiyle de birçok mağduriyet oldu. Ben de geçenlerde bir video hazırlamıştım hatırlayacağınız üzere, işte maaşlar ne zaman yatacak diye. Onun altına günde en az 100-150 tane mesaj geliyor. İşte Manisa'da hala yatmadı, İzmir'de ne zaman yatacak vesaire vesaire diye aşağı doğru bir sürü, işte Adana'da şöyle oldu, Antep'te böyle oldu yazanlar çok fazla. Bu yorumların tamamına cevap vermeye çalışıyorum ama haber alabildiğim, bilgi alabildiğim birkaç kaynak var. Bunlardan birisi işte Milli Eğitim'e gidip soruyoruz, ödenekler yattı mı diye ulaşabildiğimiz arkadaşlarımıza soruyoruz. İkincisi de halk eğitim yöneticilerinin ya da usta öğreticilerin dahil olduğu bazı gruplar var. Telegram'da, WhatsApp'ta. Onlara gelen ödenek bilgilerinden aldığımız bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Kanala abone olduğunuz ve kanal büyüdüğü için birçok kişi tarafından direkt muhatap kabul edilebiliyorum. O yüzden abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmanın önemini daha önce de söylemiştim. Yani sonuçta bireysel hak arayışları tabii ki çok kıymetli ama böyle sendikalar ya da YouTube kanallarının böyle bireysel olarak yapılabileceğinden çok daha fazla iş yapılabildiğini gördük. En azından hani sorularınıza cevap bulma açısından. O yüzden abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten destekleriniz önemliydi. Usta öğreticileri ücretleriyle alakalı ücret ne zaman yatar sorusunun inanın şu anda il bazlı bir cevabı yok. Mesela İstanbul ilinin Avcılar ilçesinde ödenek gelmiş, öteki ilçesinde gelmemiş olabiliyor. Bazı ilçede gelirken bazılarında gelmiyor. Yani hangi illere ödenek geldi, kimin maaşı yattı diye sorular geliyor. Bunların zaten bir önemi de yok da. Yani olsa bile mesela sizin falanca ilçeye gelip filanca ilçeye gelmeme durumu da oluyor. İl bazında bazen geliyor, her ilçe aynı anda yatıyor. Şu anda halk eğitim yöneticiler de bu konuda net bir bilgiye sahip değil. Hani az önceki yorumlarda işte ben halk eğitimde çalışan birinde duydum en az 2 hafta daha yatmayacakmış falan filan gibi kulaktan dolma haberler, sorular var ya. Bunların her birisi tabii ki en azından fikir edinmek açısından önemli ama bir taraftan da doğru olmayan bilgiyi içeriyor. Niye? Çünkü halk eğitim merkezleri de bu ödeneklerle alakalı henüz ne olduğunun farkında değil, niye yatmadığının farkında değil. Çünkü benzer tarihlerde Milli Eğitimler Bakanlığa ödenek talebini gönderdi. Bakanlık ödenekleri aktarınca bunun neticesinde ücretler yatmaya başladı. Benim hep düşüncem şuydu: 23'ünde e-bildirgelerin onay zamanıydı. 26'sında da normal bildirgelerin onay zamanıydı. En azından bakanlık bu zaman dilimlerinde gönderirse ücretler yatardı. Çünkü kurumlar bildirge onayı vermesi gerekiyordu, SGK'dan ceza yememek açısından. Fakat bunların da devlet nezdinde bir çözümü bulunuyor. Yani ceza yasa da o cezalar iptal edilebiliyor vesaire vesaire. Yani uzun lafın kısası bu ödenekle alakalı.
Hiç az olmayacak kadar ilinki yattı. Fakat gene çok çok fazla ilinki de yatmadı. Öncelikle buradan yetkililere de şunu söyleyelim. Arkadaşlar, bu ödeneklerin yatmaması neticesinde usta öğreticilerimizin aldığı ücretleri biliyorsunuz banka borçları, kredi kartlarını harcamaları vesaire kapatma durumları vardı. Bununla kapanmayınca biliyorsunuz bankalar bu süreçte kişilerin borcunu ödemediğinden dolayı sicille alakalı bir olumsuz durum ortaya çıkarıyor. Usta öğreticiler bir öğretmen olarak görev yapıp borcunu ödemeyen bir insan durumuna düşmek istemiyorlar. En azından hani bunlar olmasa bile şu anda hak edilmiş bir kazançları var. Onları alamadıkları için planladıkları ödemeleri yapamıyorlar. Yani toplum nezdinde güvenilirliklerini yitiriyorlar. Yani bizim de buradan dilimizin döndüğü kadar dedim ya, iki şekilde inceleyeceğiz. Bir, niye bu ücretler yatmadı? Hani süreç nasıl ilerleyecek? Onu konuşacağız. Bir de halk eğitim yöneticilerinin de bu konuyla alakalı hani bazılarını illaki bakanlık nezdinde tanıdıkları olunca bu ödenekle alakalı takip süreci daha kolay oluyor ama genelde net bir bilgiye sahip değiller. Onlar da bekliyorlar. Onlar da çünkü sizin sorularınızla muhatap oldukça onlar da stres yapıyorlar. Onlar da sizin bir an önce ücret almanızı istiyorlar ama şu an için halk eğitim ücretlerinin birçoğu aldı. Diğer almayanların da ödenekleri yavaş yavaş düşmeye başladı. Yakında, hep bu kelimeyi söylüyoruz ama yakında diğerlerinin de tamamı yatacak. Fakat bundan sonra hani 7-8 gün sonra diğer ayın ücretlerini yatıracağız. Yani ayın başında yatar falan filan diye galiba bundan sonra böyle bir beklenti içine girmemek gerekiyor. Çünkü neden? Ayın 15'inden sonraya sarkmaya başlayacak ücretler. Çünkü hani ekonomik bir hani toparlanma sürecine girerken ilk eğitim camiasından başladılar. Biraz bu ödenekler kısmında biraz daha sıkı politika uygulamaya başladılar. Yani tasarruf tedbirlerini sert bir şekilde uyguluyorlar. Bunların da yansımasını hayatımızda görüyoruz. Süreç nasıl işliyor? Bundan bahsettik. Ödenek isteniyor. Bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı'na aktarıyor. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü de bu ödenekle halk eğitimlere parayı gönderiyor. Oradan sonra da ödemeler gerçekleşiyor. Tabii buna bir de banka süreci var. Banka yattıktan sonra bekleme süreci var. Ödenek isteme konusunda da arkadaşlar şu anda halk eğitimler istemiyor. Milli eğitimler istiyor. Halk eğitimlere ödenek geliyor. Bu süreç biraz daha böyle hani halk eğitim yaparken biraz daha halk eğitimin kontrolündeydi. Şimdi Milli Eğitim bankaya aktaran kısım olduğu için halk eğitim yetkililer de çok fazla bilgi alamıyorlar. Onlar da soraraktan ediniyor. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra muhtemelen bu ödenek şeyi hani bu özellikle eksi bütçeye düşmeden direkt hani önceden şöyle demiştik. Maaşları yatırıyoruz. Bütçe eksiye düşüyor. Para gelince kapanıyordu ödenek gelince. Fakat şimdi ödenek isteniyor. Ödenek gelene kadar bekleniyor. Ödenek geldikten sonra ücretleri yatıyor. Tam ters bir çalışma sistemine döndü. O yüzden bu gecikmeler her ay olacakmış gibi görünüyor. İnşallah daha az olur.
İnşallah daha böyle sesimizi duyurabiliriz. Hani arkadaşlar da Twitter'da yani X'te biraz daha gündem oluşturmaya falan çalışıyorlar ama biz de elimizden bu kadar geldiği için YouTube kanalı aracılığıyla sizin de verdiğiniz destekle beraber buradan yetkililere Halk Eğitim usta öğreticilerinin mağduriyetinden bahsetmiş olalım. İnşallah çok kısa zamanda ücreti almayan diğer arkadaşlar da ücretlerini alaraktan bu süreci en az zararla kapatalım diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dilimizin döndüğünce, elimiz yettiğince bu bilgiyi vermeye çalışmış olalım. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.